Şimdi dolarda dört hafta sonra yukarı yönlü hareket başlar mı konusu. Bakın şurada eğer yatay bu şekilde giderseniz, yani otuz sekizde tutmayı ısrar ederlerse evet başlayacaktır. Ama hamleyi şu şekilde açıyı buradan başlatırsanız o zaman sert harekete gerek kalmaz. Bu bir yükseliş ama zayıf bir yükseliş olarak devam eder. Önemli olan bu. Eğer siz bunu yatay düz otuz sekizde tutacağım ısrarını şuradaki gibi sürdürürseniz, bakın şuradaki gibi, o zaman mecburen bir sert hareket geliyor. Ama sürdürmez. Biraz açıyı yukarı doğru verirseniz, yani merkez ipin ucunu bırakırsa doların yükselmesi için, o zaman şansımız daha rahat, daha rahat bir yükseliş olur ve insanlara bir kriz havası yaratmaz. Diğer noktaya gelirsek de şurada otuz sekiz kırklar olarak ifade ettiğim noktaya dikkat edin. Yine geçemedik görüyorsunuz. Buranın üstü sert hareket şuradaki gibi. Buranın altında kaldığı sürece merkez kontrolünde devam edecek demektir. Euro'da bunun benzer görüntüsünü hemen size göstereyim. Bakın Euro'da şuradaki noktaya bakın. Buranın üzerine attığı anda sert hareket gelmiş. O yüzden bundan sonra Euro'da kırk bir kırkın altı yok. Burayı beklemeyin. Buranın daima üzerinde kalacaktır. Buranın üzerinde kaldığı sürece paritede de devam hareketi gelecektir. Şimdi tam bir on yediyi görmedik ve satış geldi. Neden böyle oldu? Twitter adresimde aslında bunu bir gün öncesinde söyledim gevşemenin olacağını. Trump da üzerine açıklamayı yaptıktan sonra gevşeme oldu. Şimdi şuradaki desteği kırdığını görüyorsunuz. Buradan itibaren gevşemeyi beklemek normal. Şimdi toparlanma bekleyeceğiz. Toparlanma ya da dip noktasının neresi olabileceğini, Euro dolar paritesinin dibinin bir on iki olacağını düşünüyorum. Kısa vadeli buradan itibaren tekrardan yukarı dönmesini beklerim.